Aşkımı meşkimi senden alayım, sana nispet ile şeref bulayım. Aşkımı meşkimi senden alayım, sana nispet ile şeref bulayım. Yeter ki senin bir parçan olayım. İster kaftan ister çul eyle beni. Yeter ki senin bir parçan olayım. İster kaftan ister çul eyle beni. Yar bana gönlünde bir yer ayır da, ister sultan ister kul eyle beni. Yar bana gönlünde bir yer ayır da, ister sultan ister kul eyle beni. Bizim deyip kara günde kayır da, ister külhan ister kül eyle beni. Bizim deyip kara günde kayır da, ister külhan ister kül eyle beni. Resmetsem cemalin gönlüme nola, bütün hücrelerim aşkınla dola. Resmetsem cemalin gönlüme nola, bütün hücrelerim aşkınla dola. Koku saçsan her gün geçtin yola, İster baban ister gül eyle beni. Koku saçsan her gün geçtin yola, İster baban ister gül eyle beni. Yar bana gönlünde bir yer ayır da, İster sultan ister kul eyle beni. Yar bana gönlünde bir yer ayır da, İster sultan ister kul eyle beni.
Bizim deyip kara günde kayır da, ister külhan ister kül eyle beni. Bizim deyip kara günde kayır da, ister külhan ister kül eyle beni. Bizim deyip kara günde kayır da, ister külhan ister kül eyle beni. Bizim deyip kara günde kayır da, ister külhan ister kül eyle beni.